Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın, videolarımızı ilk önce siz izleyebilirsiniz. Siyah domates çimlendirme, ekimi ve büyütme sonucunda nasıl bir domates çıkacak, kırmızı mı siyah mı onu göreceğiz. Ayrıca çok gelen soru var. Pazardan alınan meyveler, sebzelerden, domateslerden, biberlerden fide üretilir mi? %95'inde üretilir. Çünkü genelde bunlar hibrit değil. Hibrit olanları anlarsınız. Kesildiği zaman içinden çekirdekleri hani olur ama dolgun bir çekirdek olmaz. Böyle küçük, tam oluşmamış. Onlardan zaten çekirdeği de olmadığı için, tohum da vermediği için ürün alamıyoruz. Şimdi gerçi bunu da ben bilmiyorum. Şimdi keseceğiz, bakacağız beraber. Şimdi şöyle kesiyoruz. Neden siyah domates bu arada? Siyahın koyu renklilerin biliyorsunuz ki verimi daha yüksek. Yani besleyici değeri daha yüksek olduğu için siyah domates. Evet. Görüldüğü gibi gayet iyi oluşmuş çekirdekleri. Bunlar %90 çıkacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen çekirdeklerini alıyoruz. Bu arada ekimi için mevsim soranlar olabilir. Normalde Mart sonunda başlanır bunların çimlendirilmesi. Yaza denk gelsin, ilkbahara denk gelsin diye. Evet, çekirdeklerimizi aldık. Bundan sonraki işlem şu üstünde bir onu saran bir yapı var kaygan. Onu peçeteyle temizleyeceğim. Evet, tamamen temizledik o dıştaki yapıdan. Şöyle önce ıslatalım. Evet, çekirdeklerimizi topladık. Bu şekilde. Şimdi kabımıza koyuyoruz. Şöyle streçimin üstünü kapatıyorum. Siz üstü kapalı kaplar varsa onları kullanırsanız daha iyi olur. Bunun kontrol ederken streç bozulabiliyor. Herkese selamlar. Siyah domates ekimini yapmıştık. Bakın fidelerimize, çekirdeklerimiz.
Bakın çok güzel çıkmışlar. Artık beni ek diyor resmen. Kökleri güzelce oluşmuş. Diğer domatese göre baya bir farklılık var. Bunlar böyle morumsu siyaha dönük bir görünüyor zaten. Şöyle videoda da bedene sahip. Normalde daha böyle koyu yeşil tarzı çıkarlardı. Şöyle gösterelim. Yumurta kabuklarımıza yapacağız. Hem plastik kirliliği olmayacak. Küçük fideleme saksıları, plastik fideleme saksılarına gerek kalmayacak. Hem de mineral açısından zengin yumurta kabuklarını ekimini yapacağız. Sonra da büyüdüklerinde toprağa geçirimi çok kolay olacak. Normal çiçekçilerde satılan veya bu Japon pazarlarında satılan torf toprakları var. Humuslu toprak değil, özellikle söylüyorum. Torf toprağı, bunu çok karıştıran oluyor. Yumurta kabuklarımızın için torf toprağımızı da doldurduk. Siyah domateslerimizi de yavaş yavaş ekmeye başlıyoruz. Şimdi pense yardımıyla şöyle delik açacağım önce. Sonra buradan köküne zarar vermeden bunları çıkaracağım. Bu kapların plastik olanları da var. Onları daha çok tercih edin. Çünkü hem kapatabilirsiniz, içi nemli kalır, hem de güneş ışığı alır. Bu aşamadan sonra zaten güneş ışığı gerekiyor. Yani böyle üstünü kapatıp karanlıkta bırakmayacağız. Bu şekilde kalacak. Ama dediğim gibi soğuk yerlerde veya daha ılıman olmayan yerlerde bunun kapalı versiyonunu alırsanız kapattığınızda içerisi nemli kalacak ve daha hızlı bir büyüme gösterecektir. Evet, artık bekleyeceğiz. Yavaş yavaş büyüyecekler.
Evet, Çanakkale domatesi ekmiştik. Şöyle büyüyorlar. Bir de siyah domates ekmiştik bakın. Bunlar da büyüyor. Bakın Çanakkale domatesi yine. Da ektiğimiz biberler. Maydanozlarımız. Komşumuz da geldi. Karemize girdi. Şurada patlıcanlarımız var. Bakın ufak ufak olmaya başlamış. Yine domateslerimiz var. Bu şekilde. Evet, hasadımızı yapacağız. Bakın çiçek biberlerimiz de olmaya başladı. Bakın burada top biberler var. Şimdi şöyle domateslerimizden kabımızı alalım. Bakın siyah domates ekmiştik. Ne güzel olmuşlar. Şöyle bir de Çanakkale domatesi ekmiştik. Bakın, oh. Şurada var olanlar. Bunları koparalım ki şu önde olanlar da güç gitsin.
Evet, bakın kahvaltıda yemelik. Bahçemizden siyah ve pembe domateslerimiz, biberlerimiz. Hadi bize afiyet olsun.